Soframızı kurduk. Kolay gelsin bacım. <laughs> Dur basayım ona.
Lemlisinin değişmesi lazım.
Nesinin?
Lemli.
Lamli ne?
Kızlar.
Kızların lamlisi ne? İşte onu öğretelim.
Bu bu.
Ha, dişleri.
Lemli.
Lamlisi işte neyse. Bak eniştem de getirdi çayı.
Benim eniştem bir tane ya.
<laughs>
Canım benim.
Şuraya aldık sofrayı enişte.
Ha, çok güzel.
Güneş aldı oraya.
Tamam, fark etmez.
Sarambula bu işte enişte.
Ha, çok güzel.
Bak.
Anneciğim pişmiş ama.
Maşallah. Senin şey, sizin farklı.
Yok daha farklı. Bu tarlacık usulü.
Ha.
<laughs> Enişteme afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Buyurun.
Karıştıraydın. Ya bakayım enişte tadını beğeneceğini.
Çok güzel, eline sağlık.
Yanarsın. Güzel görünüyor değil mi?
Hı hı. Bizimki bir de fasulye atıyoruz buna.
Yalıköy'de. Yalıköy yok, Kefli.
Yok. Keyifli. Beş.
Beşiktaş'ı Kefli. Eskiden yapardı annenler öyle değil mi?
Ha ha ha. Sarımsak.
Sarımsak da mı kesiyorsunuz?
Tabii.
Aa, değişik.
Aynen.
Biz sarımsak kesmiyor. Bu, ben bunu annemler böyle yapardı, böyle seviyorum.
Hı. Allah.
Kayınvalidemler de sadece bol ot, ince yarma.
Ha. Hı.
Görüntüsü e, istifli lahana diyoruz ya, koyu lahanaya.
Hamsili ben ilk sefer yiyorum.
Hamsi koydum buna.
Ha.
Nasıl oldu lezzeti?
Güzel, ben eline sağlık. Çok güzel.
Fatma hamsi koyma dedi ama koydum değişik olsun diye.
Ben seviyorum. Ben hamsiyi de seviyorum. Zepsi olan her şeyi.
Ona sebze her şeyi koydum. Patateslerin tepelerinden bile aldım, o yapraklarından. Onlardan bile kestim.
Çok güzel. Gerçekten güzel.
Sofranın güzelliğine bak. Enişte mısır ekmeği, sarambula, salatalık. Hamsi kuşunun yanına salatalık güzel gidiyor. Yeşillik. Sofrayı dışarıya kurduk. Enişte bu odunları niye kesmedin?
Bunu beceremiyorum.
Yok mu motor? Motorla kesmeyi beceremiyor musun?
Denemedim hiç.
<laughs> Ben bile kesiyorum.
Altan abi de var herhalde.
Hmm, bakın şunun güzelliğine. Mis. Doğada otları topla yap.
Köyde aç kalınmaz değil mi enişte? Ama çalışacaksın. Çalışmaktan sonra sana kimse...
Aa, ekmezsen kim yapacak?
Evet, burada kaç gündür canları çıktı. Kızardı mı?
Çay dökeyim mi size?
Yok, yiyeceğiz. Sağ ol. Sinop'a ne zaman gidiyorsun? Orada da bahçem var.
Ağlıyorlar.
<laughs>
Şey arkadaş şey attı bana. İncirlerde bir var ki.
He.
Ha şimdi incir yaradın mı?
Şey, yaratıldı işte, attı bana, attım ya size.
O yaprak incir. Kim attı onu?
Hoca. Şey, armut, ayva. Vallahi ya, tam mahsus zamanı gideceğim. Eylül müdür nedir? Yoksa hep bir gidemeyeceğim.
Mahsus zaman ekmeğe gitmiyor musun?
Yani ki, bir delilik yaparsam giderim ha şimdi Mayıs'ta. Ama çok işim var.
Şimdi çiçek sulama işine girdik arkadaşlar.
İşimiz çok. Bahçıvanlık var. Çiftçilik var. Ondan sonra başka ne varsa gerisini çok.
Her şey var.
Ay çok becerikliyiz bildiğimiz gibi değil.
<laughs> Yağmur yağdır. Onları zedelersin öyle. Ha öyle ha.
Kabak ve
Şuna tuttun mu?
hangisi? Bunu sabah asmamıştım. Sadece değişik baksana onu çok tatlı oldu.
Çok güzel, evet.
Bu yavru büyüyemiyor niyeyse.
Orada tohum mu ektin oraya?
Hı hı.
Şunlar da çok güzel açıyor şu.
Baharda bu şurada.
Zambak mı? Yok yok, zambak.
Hayır.
Şu ortadakiler.
He, evet onlar şimdi Mayıs'ta açacaklar.
Kırmızı.
Hı hı, çok güzel açıyor onlardan da bayağı. Annem öldüğü zaman geldiğimizde Mayıs'ın yirmi biri işte yirmi dördü yirmi beşi. Her taraf yok diyorum ya.
Şuna da tut, sonra diyorsun olmadı.
Bu etrafı görsen var ya kırmızı zambaklar açmış, şeyler açmış, yekboylar açmış.
Ha. Ay düştüm. Hortuma takıldım.
Etrafı bir görsen var ya ne kadar güzeldi.
Çok güzel oluyor evet.
O zaman da hava yağışlı şey gidiyor ya böyle değildi.
Evet, videoya devam ediyoruz yine. <laughs> Gülme. Sığırlarımızın videolarına. Karıcık sığırların sağlığı iyi mi?
Yok ablacığım, <laughs> sorum yüklüdür. Ha burada iki ay kaldı doğumuna. Sütten de kesildi.
He, öyle derli gel. Yüklüdür.
Yüklü yüklü.
Çayımızı al buraya, oturup kalkmayalım.
Ya dur sen de delirme, evden şey yaptın ya. Tembelleştin. Çayım ve ben, <laughs> keyfim ve sen.
Aynen öyle.
Ondan sonra cumhuriyet
Yaylada ona e, lahana kırıp koyardı Haydar kızı büyük annem.
halvan. <laughs>
Halvan. Halvan dedin o kokulu olan.
Halvanın kokusu da hadi yalda ayrı kokuyordu, bir de ahırdan yukarı ayrı <laughs> kokuyordu.
Çok fena kokardı. Ya, hayvanlar, hayvanlar çiş yapınca koku yayılıyor değil mi o halva?
E tabi üstü tahta, tahtanın aralıklarından yoku <laughs> yukarı buram buram halva kokar.
Hmm. Ay, evet ya Fatma. Dur şunu koysam bir yere de. Şey, e,
Pincik mi pincik?
tahtaların aralıklı olurdu ahır.
Arasından he böyle. Yok ahırda öyle, evde mesela sabah böyle uyandın mı o ışık hüzmeleri tahtaların arasından boru gibi oluyordu.
Ahırın üstü. Hmm.
Onları böyle yakalamaya çalışıyorduk. Kendimizce güya oyun yapıyorduk onlar.
Şöyle parmaklarımızı uzatırdık onlara. Biz de yapardık.
Yani.
Annem...
Ama şu anda var ya, yeni çocuklarda, hele bu son zamandaki çocuklarda bilimsel araştırma, çocuklar e, inter, şey telefon bağımlısı oldular ya, hayatı bilmiyorlar.
Hı, hı hı.
Kendi başlarına oyun kuramazmışlar. Öğretmenleri mesela onları şey yapmadan, e, oyun kurmadan oturup da biz şu oyunu kuralım diyemiyormuşlar.
Ama yapamazdı. Alışmışlar internetlere, telefona.
İşte yani çocuklar o kadar geriden geliyor ki mesela biz el becerilerimizi, kaslar bilmem bunlar eklemler bütün hepsinin şeysi vardı. O çocuklar artık
Ağaç kabukları tabak olurdu. Değil mi?
yani hayır yaratıcılık vardı insanın şeysinde. Çocuklarda şimdi öyle bir şey yok ki.
Yok yok.
Her şey hazır. Ya el kasların mesela çekil. Gürgen kabuklarından oyuncak tabak çanak yapardık. Şey yapardık yani.
Kabaklardan, kabak, küçük kabaklardan.
İnek yapardık. Altına <laughs> dört tane ince çalı memeleri olur, sağardık onları.
<laughs> Ay, güzeldi ya.
Şimdiki çocukların oyuncak anlayışı plastikten her şey hazır önünde. Onu da kurup oynamasını beceremeyen bir nesil işte yani.
Aynen öyle.
Aslında tamam her şey ama bu şekilde de değil yani hayat.
Ama Fatma gelip gitmek de yok artık. Eskiden gelip gidip çocuklarımız oynardı. Bir arkadaş olurlardı.
Tabii şu kapıda şu kapıda yakan top oynardık olurdu burada kaç kişi.
Tabii. Ay yaka.
Aşağıdan yukarı şey can oynardık burada.
O yayladaki video geldi aklıma, Elif'en koşmaz.
Kıyamet kopardı. <laughs>
Güzeldi ya. Gece aman akşam bir de sabah erken de kalkıp yal yapılırdı yine.
Herhalde sabaha karşı dörtte kalkarlar. Annem mesela kimse yoktu biz. Hani evde tektim ya ben. Bu eve iniyorduk. Annem orada işi oluyordu. Yine şey yayıyor bilmem neye. Saat dörtte falan kaldırıyordu. Beni getiriyordu oraya.
Bu ev şey mi oluyordu?
Eski evde.
Hayır, sütler falan burada mı?
Tabii tabii. Annem eve hiç yemek koy, yani öyle şeyleri hiç koymadık biz eve.
Ha, yayık falan bu evdeydi.
Bu evde yapılırdı.
E bu, bu evde
Bu evde sadece yemek ya- yiyilip yatılıyor.
şu aşağıda yemek yedik kapısında. Orası ahır mıydı?
Yok. Ha orası ahır.
Ha, inekler oradaydı.
Ha ha oradaydı.
Ha, bu evde inekler, aşağı evde şeyle, aa, ışıklar yandı.
Annemle iki. Ha şey yaptı ya. Bir saat ya.
Hmm. Hayır ya Allah'ım rahmet olsun ruhuna. Oraya giderdi sabah erkenden.
Erkenden beni de kaldırırdı, yanında götürürdü beni. Kimse yok. Annemle ikimiz. Herkes aşağıda, o kimisi okulda, kimisi babam çarşıda, işte dükkanı var işte orada. Orada beni yatırırdı, o kendi işini görürdü. Ben orada uyurdum işte.
Kaç yaşındaydın?
Yani on iki, on. O civarlarda yani.
Hmm. Hey gidi günler. Ne güzellikler vardı. Şimdi merak.
Hayır ben çok kalabalıkta büyümedim mesela. O, o kalabalığı yaşamadım ben hiç. Herkes bir gitmişti ya. Yani kimse mesela ablamla şeyi hiç bilmem evde ben.
Hmm. Herkes çay da güzel oldu ha arkadaşlar.
Evet çok güzel oldu. Ben demledim.
Hı?
Ben demledim, elime sağlık.
Bugün öğlende yine eniştem demledi.
O biraz doymuşluğumuza rast geldi ya.
Büyük annem ağaca çıkarmış. Haydar kızı büyük anne. Yani senin babaannen. E, Fatma'nın babaannesine biz de büyük anne diyoruz arkadaşlar. Ağaçtan ağaca geçermiş.
Evet.
Ne oluyor?
Aerobik sesler çıkar.
<laughs> Bu ağacı budarmış.
<laughs>
Mesela şu ağacı budadı. Ondan ona geçermiş. Hiç aşağı inmezler. Çay içiyoruz, gel. Gel.
Gel gale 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 gel.
<laughs>
Ha bak gale galeyi unuttum.
Kale kaleyi unuttuk evet.
Evet bak.
Ama kale kale kime? Küçüklere derdik, buzaklara.
Hay yo ineklere gel.
Ay şu karşı evin etrafına kadar ışık var.
O da herhalde güneş enerjisi bunun gibi o da.
Güneş enerjisi evet. Aha. Gale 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 bodun bodun. Ne şenlikti yaylalar be.
Aynen öyle.
Hı hı.
Mesela geçen Aysel abla kuza diyor. Burada bir kar, e, adını unuttum. Bir tane yorum geldi bana. E, şey diyor, eski dilde yaşlılar, yaşlı da kalmadı köylerimizde.
Hı, kimse
Gerçekten diyorum, yaşlıları diyorum.
Şu benim bildiklerimi bilen çok az kişi var mesela.
Evet.
Ama bizde mesela büyük anne
Kime gideceğim? Bak kuza deyince ona dedi ki anneannem de dedi, kuza lafını duydum anneannemden diyor.
kuza şey e, fiil oluyor diyor.
Sil mi?
Onun adı kuzaydı.
Ha. Ha, kuza.
Bunu yazardılar işte sonra düşerdi öyle şeyler yapılırdı ona.
Ha. Dur Emine gelsin, onda da vardır eski şeyler.
Ne bileyim aklıma da gelmiyor şu an.
İyi gidi dedin, kestik seni.